Biliyorsunuz son dönemlerde Yunanistan ile Türkiye arasında oldukça gergin bir hava var. Her iki taraf da birbirlerini tehdit ediyorlar. Tabii her iki ülkede de siyasi iktidarlar sağ ve muhafazakar kesimlerden oluştuğunu da söylememiz gerekiyor. Her iki taraf da yaklaşan seçim süreçlerini de kullanıp gerginliği artırmak istiyorlar. Bu oluşacak gerginliğiyle yükseltilecek işte milliyetçilikle, ulusalcılıklar oylarını artırmak istiyorlar. Bu işin bir tarafı. Ancak benim üzerinde durmak istediğim daha farklı bir yönüdür. Türkiye'nin bu tehditleri, bu söylemleri ne kadar ciddi, Türkiye'nin bu söylediklerini pratiğe dökme kapasitesi, kabiliyeti olup olmadığı yönündedir. Çünkü Türk-Yunan gerginliğinin temel kaynağı faşist Türk yönetimin şefi Erdoğan'dır. Erdoğan son dönemlerde sürekli tehdit ediyor. En son, daha doğrusu ilk kez Erdoğan 9 Haziran'da Efes'teki askeri tatbikatta tehdit dilini kullandı. O askeri tatbikatta askeri elbise giyip, askeri elbise kuşanıp bir general gibi kameraların karşısında Yunanistan'ı tehdit edip o işte o biz Kürtlere karşı sürekli kullandığı bir gece ansızın geliriz söylemini kullandı. Onunla Yunanları tehdit etti. Tabi ardından da Yunan yetkililer farklı zaman ve tonlarda Erdoğan'a ve Türk yetkililere cevabı verdiler. Ancak o tehditlerden en dikkat çekici olanı ise Yunan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in 13 Eylül'de yaptığıdır. Kyriakos 13 Eylül'de Elize Sarayı'nda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile birlikte basın toplantısı düzenledi ve o basın toplantısında Türkiye'ye cevap verdi. Bir gece ansızın gelebileceğiz diyenler gün ışığında bekliyoruz şeklinde Türkiye'ye meydan okudu. Tabi bu arada gerek Türk yetkililer gerekse Yunan yetkililer karşılıklı olarak sürekli birbirlerine mesaj gönderiyorlar. Peki bu mesajların pratik karşılığı nedir ve neler olabilir denildiğinde karşımıza farklı sonuçlar çıkıyor. Çünkü Yunanistan mesajların yanında bazı pratik adımlar da atıyor. Örneğin ABD ve Fransa ile sürekli işbirliğini geliştiriyor. Onlardan savaş uçakları başta olmak üzere çeşitli askeri kapasitesini artıracak malzemeler alıyor. Örneğin işte son dönemlerde ABD'den F-35 savaş uçakları aldı. Fransa'dan yine Rafale savaş uçakları alıyor. Örneğin sadece bu yıl yani 2022 yıl içerisinde Fransa'dan 24 tane Rafale savaş uçakları aldı. Aynı zamanda Hem ABD ile hem de Fransa ile yeni askeri güvenlik işbirlikleri imzaladı. Aynı zamanda işte hem Fransa'ya hem de ABD'ye Ege adalarındaki adalarda askeri üsler verdi. Yine bu süreçlerde işte Türkler tehditler yağdırırken Yunanistan'ın pratik adımlar attığını görüyoruz. Örneğin 2 ay önce Fransa ile birlikte Ege Denizi'nde tam da Türklerin burnunun dibinde askeri tatbikat yaptı. Türkler bağırdılar, çağırdılar, tehditler yağdırdılar fakat ne Fransa ne de Yunanistan takmadılar. Orada tatbikatını yaptılar. Yine evet, Yunanistan bununla sınırlı kalmadı. En son birkaç gün önce Kasım ayının sonunda yine Türklere bir böyle cevap verecek şekilde, gözdağı verecek şekilde bir adım attı. Neydi? O da Ege Denizi'nde bulunan işte Midilli, Rodos ve Meis adasındaki askeri tatbikattı. Bu askeri tatbikat oldukça önemlidir. Çünkü hem kara hem deniz hem hava kuvvetleri katıldı. Savaş uçakları, helikopterler, tanklar, zırhlı ve topçu birlikler katıldı. Bu tatbikatlarda gerçek mermi, top ve bombalar kullanıldı. Peki gelelim esas konuya. Peki bu Ege Denizi'ndeki adalarda yapılan tatbikat kime karşı yapıldı? Elbette biz Kürtlere karşı yapılmadı. Ege'de Kürtler yok. Evet, işte yapılan o tatbikatlar Türklere karşı, Türklerin tehditlerine karşı yapılıyor. Üstelik Türkler tehditleri yağdırırken Yunanlar pratik adım atıyor. Kendi burunlarının dibinde askeri tatbikat yapıyorlar. Üstelik o bahsedilen savaş uçakları, kara, deniz ve kara ve deniz kuvvetleri tatbikatı öyle normal değil. Şundan normal değil çünkü normalde bu bahsedilen adalar, söz konusu adaların normalden askerden arındırılmış adalardır. Yani asker bulundurulmaması gereken adalar sadece iç güvenlik için polis ve jandarmanın bulundurması gereken yerlerdir. Ancak Yunanistan göçmenlere karşı Avrupa Birliği'nin sınırlarını koruyorum adı altında aynı zamanda ABD ve Fransa'nın desteğini de alarak o adaları asker yığdırdı. Tamamen askeri üslere dönüştürmüş durumda. Ama Türkler ise durmadan o biz Kürtlere karşı kullandıkları tehdidi Yunanlara karşı da kullanıyorlar. Her ne kadar bize karşı yaptıklarını Yunanistan'a karşı, Yunanlara karşı yapamayacaklarını biliyoruz, biliyorum. O cesaret de, o yürek de Türkiye'de olmadığını da biliyoruz. Artı aman ha aman şunu da söyleyelim. Yani her ne kadar cesaret ve yüreğin olmadığını biliyorsak da aman ha aman biz Kürtlere güvenerek Yunanlara savaş açmaya kalkmayın.
Yaparsanız, eğer öyle bir şey yaparsanız geçmişte olduğu gibi dedelerimizin yaptığı hataları yapmayacağız. Dedelerimizin yaptığı o hatalara düşmeyeceğiz. Hatta düşmediğimiz gibi yani fırsat elimize geçerse, fırsatını da bulursak dedelerimizin yapmış olduğu o hataların, o tarihi hataların da telafi edeceğimizi söyleyebiliriz. Bir de şu da var tabii. Yani Türkiye hiçbir zaman tarihte düzenli orduya karşı savaş kazanmamış. Yani kazanılmış denilen savaşların hepsi de Kürtlerin sayesinde olmuş. Yani Kürtlerin desteği sayesinde olmuş. Bu Çanakkale'de de öyle olmuş, Edirne'de de öyle olmuş, Sakarya'da da öyle olmuş. Dedelerimiz büyük bir hata yaptı. Gidip Türkler için ölmüş, Türkler için öldürmüşler. Ancak sonucunu hepiniz biliyorsunuz. Tabii bunun diyeceksiniz ki bunu nereden çıkıyoruz? Bunun örnekleri de var. Yani bunun örnekleri işte Maraş'tır, Antep'tir, Urfa'dır. Maraş neden kahraman, Antep neden Gazi, Urfa neden Şanlıurfa olmuş soruların cevaplarını ararsak daha anlaşılır olacak. Örneğin neden Şanlı Yozgat yok, Şanlı Niğde yok ve benzeri. Yine neden kahraman Aydın veya kahraman Denizli yok? Neden kahraman Gazi Sakarya yok, Uşak yok, Kütahya yok ve benzeri? Çünkü savaşçı falan değiller. Bugüne kadar biraz olsun başarı elde etmişlerse bunun temel nedeni Kürtlerdir. Kürtlerin onlar için ölmesi, Kürtlerin onlar için öldürmesidir. Bunun dışında da hiçbir savaş kazanmamışlardır. Hiçbir başarıları da yoktur. Olan başarılar da demin de anlattığım gibi Kürtler sayesindedir. Ancak artık durum değişmiştir. Kürtler bir daha o hataya düşmez. Kürtler bir daha Türkler için ölmez. Türkler için öldürmez. Bu fırsatını da bulduğunda da bu devletten intikamını alır, hesabını sorar. Buna da Kürtler olarak bekliyoruz. Yani ben de bir Kürt olarak tüm Kürtlerin de böylesi bir süreci beklediğini biliyorum. Zaten Türk devleti de bunu bildiğinden olsa Yunanistan'a karşı öyle pratik adımdan sonra ziyade sadece tehditler yağdırıyor, söylemler yapıyor. Bununla da işte Erdoğan ve diğer yetkililer biraz gerginliği artırıp işte bunları oya dönüştürme, kahramanlık yapmaya çalışıyorlar. Ancak bunu kimse de yemiyor. Ne Yunanlar yiyor, ne biz yiyoruz, kimse de yemiyor. Herkes de öyle görüyor. O tehditlere de bu şekil görüyorlar. Evet.